beş Dakika Games kanalına hepinize merhaba arkadaşlar.
beş dakika Games kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Red Ball oynayacağız. Hadi o zaman videoya geçelim.
Hadi o zaman videoya geçelim.
Evet, bu sefer ilk sen başla.
Tamam.
<laughs> Ee, Red Ball'da amacımız neydi?
Evet.
Ee, kurtulmaktı değil mi? Yani bir siyah bir canavar vardı, ondan kurtuluyorduk.
Evet.
Ben öyle biliyorum hikayesini.
Ben de öyle biliyorum.
Hatta böyle hani kırmızı topları böyle kareye dönüştürüyor. Put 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 diye. Ee, Eslem azıcık şöyle tut ablacığım. Şimdi o şeyi ittirmen lazım ki. Ah, çok ittirdim.
Dur ben halledeceğim.
Hadi hadi Eslem. Bu arada böyle tabii çok geniş olduğu için Eslem böyle. Bir eli şöyle, bir eli böyle, bir eli şöyle, bir eli böyle. Ee, mükemmel hallettin Eslem. Şu an e, Red Ball çok mutlu, harika hissediyor. Bir şey mi? Bence Red Ball'ın üzülme modu da gelmeli.
Evet.
Çok mutlu. Madalyamız yükseldi. İkinci level'a geçiyoruz.
Bir, biri ben bitiririm, dur ikinde.
Evet, iki birazcık daha zor olur diye düşünüyorum bence.
E nasıl?
Alacağım ama nasıl zıplayacağım? Buraya neden bir şey koymamışlar? Haksızlık. Burada bir bug var.
Bak ne? Arkadaşlar hemen açıkla.
Aa, e, takıldım ben burada. Nasıl gideceğim?
Bak şuraya git bak diye zıpla.
Ha, da Eslemciğim. Arkadaşlar bug var ama ben...
Bak ne?
Bug ne biliyor musun? Yani oyunun bir takılması, bir error vermesi tarzı bir şey. Ben de tam bilmiyorum. <laughs>
Bak ne peki?
Aa, anladım olayı da çok zor. Ah, hayır, hayır. Run, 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 run. Ah, ah. <laughs> Çok. Ah, ah, hayır, hayır.
Allah.
Hayır, ben şu an çok yanlış bir şey yaptım. Benim bu ikinci level'ı geçmem lazım ama geçemeyeceğim şu an. Belki başa almam lazım. Bir başa alacağım. Arkadaşlar artık taktiği de öğrendim artık. Hızlıca yapalım şunu. Atlıyorum. Evet. Hızlıca şuradan da atlıyorum.